Hitachi Z X sekiz yüz doksan L C H beş A Ekskavatörün on bin saat hidrolik bakımı. Eskavatörümüzü öncelikle center joint'in tamir takımını değiştiriyoruz. Kule dönüş rulmanlarını değiştiriyoruz. Kule dönüş tamir takımını değiştiriyoruz. Power Takeoff'ta, e, P T O rulmanlarını değiştiriyoruz. P T O tamir takımını değiştiriyoruz. dört yüz yirmi dokuz seksen dört seksen sekiz P T O havalandırmasını değiştiriyoruz. Yürüyüşte ise yürüyüş hidromotor rulmanlarını değiştiriyoruz. Yürüyüş hidromotor tamir takımını değiştiriyoruz. Pilot pompada pilot pompa tamir takımını değiştiriyoruz. Fan pompasında fan pompası rulmanlarını değiştiriyoruz. Fan pompası tamir takımını değiştiriyoruz. Fan pompası regülatör tamir takımını değiştiriyoruz. Hidrolik ana pompada ana pompa rulmanlarını değiştiriyoruz. Ana pompa tamir takımını değiştiriyoruz. Ana pompa regülatör tamir takımını değiştiriyoruz. Hidrolik silindirlerde silindir basınç tamir takımını değiştiriyoruz. Ana bom silindir tamir takımını değiştiriyoruz. Arm silindir tamir takımını değiştiriyoruz. Kova silindir tamir takımını değiştiriyoruz. Hidrolik filtrelerde dört yüz altmış üç sıfır beş yirmi beş hidrolik basınç filtresini değiştiriyoruz. dört yüz otuz altı otuz üç doksan dokuz hidrolik pilot filtresini değiştiriyoruz. dört yüz altmış beş kırk yedi kırk beş hidrolik tank filtresini değiştiriyoruz. Hidrolik tankta ise dört yüz yirmi üç yetmiş altı altmış tank süzgecini değiştiriyoruz. kırk dört otuz yedi sekiz yüz otuz sekiz tank havalandırma filtresini değiştiriyoruz. Hidrolik hortumda da ise ana basınç hortumunu değiştiriyoruz. E, kova silindir hortumunu değiştiriyoruz. Arm silindir hortumunu değiştiriyoruz. Ana bom silindir hortumunu değiştiriyoruz. Yürüyüş hortumlarını değiştiriyoruz. Böylelikle on bin saatlik, e, hidrolik bakımımızı tamamlıyoruz.